Asıl adı Mehmet Said olan Şahin Bey, bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Antep'te doğdu. Küçük yaşta babası öldüğünden dayısı tarafından büyütülmüştür. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Yemen'e asker olarak giden Şahin Bey, başçavuşluğa kadar yükselir. bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katıldı. Daha sonra Çatalca ve Galiçya cephesinde, bin dokuz yüz on yedi yılında ise Sina ve Filistin cephesinde görev aldı. Buradaki başarılarından ötürü mülazım-ı sani rütbesi aldı. bin dokuz yüz on sekiz yılında İngiliz güçlerine esir düştü. bin dokuz yüz on dokuz yılı sonlarında Mondros Mütarekesi uyarınca serbest bırakıldı. Urfa'nın Birecik Kazası Askerlik Şubesi Başkanlığı'na tayin olunan Şahin Bey, işgal altındaki Antep'in vaziyetini görerek Antep'te kalmaya karar verdi. Antep heyeti merkeziyesine müracaat ederek vazife isteyen Şahin Bey, heyetin kendisine Kilis Antep yolunu kontrol altında tutma vazifesini vermesi üzerine çalışmalara başladı. Şahin Bey ve fedaileri Şubat bin dokuz yüz yirmide tam donanımlı Fransız birliklerini perişan etmişlerdir. Şahin Bey zaferin ardından düşman kumandanına gönderdiği mektupta şöyle demektedir. Kirli ayaklarınızın bastığı şu toprakların her zerresinde şüheda kanı karışıktır. Din için, namus için, hürriyet için ölüme atılmak bize Ağustos ayı sıcağında soğuk su içmekten daha tatlı gelir. Fransızlar bir avuç yiğit karşısında perişan olmanın şaşkınlığına düşmüşlerdi. Bu şaşkınlık yerini öfkeye terk etmiş ve Antep'e ulaşmak düşman kuvvetleri için bir prestij meselesi olmuştur. Düşman ordusunda sekiz bin piyade, iki yüz süvari, ayrıca bir batarya top, on altı ağır makinalı tüfek, çok miktarda otomatik tüfek ve dört tank mevcuttu. Kahraman Şahin Bey ancak yüz kişiyi bulan fedaileriyle düşman karşısına dikilmişti. yirmi sekiz Mart sabahına kadar düşmana aman vermeyen Şahin Bey, durumun gittikçe kritik hal almasından sonra kendisine geri çekilmeyi tavsiye edenlere şöyle diyordu. Düşman buradan geçerse ben Ayıntab'a ne yüzle dönerim? Düşman ancak benim vücudum üzerinden geçebilir. Çatışmanın dördüncü günü öğleye doğru Şahin Bey'in yanında on sekiz kişi kalmıştı. Onların da şehit olmalarından sonra tek başına kalan Şahin Bey son kurşunu kalıncaya kadar savaşır. Atacak kurşunu kalmayan Şahin Bey'i düşman askerleri yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi yılında şehit etmişlerdir. Ardından süngü darbeleriyle naaşını parça parça ederler. Şahin Bey'in şehadet haberi şehre gelince yanık bağırlardan şu mısralar dökülmüştür. Şahin'i sorarsan otuz yaşında, süngüyle delindi köprü başında, çeteler toplanmış ağlar başında. Uyan Şahin uyan, neler oldu? Sevgili Ayıntab'a Fransız doldu. Allah rahmet eylesin. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.